Semih Kaplanoğlu'nun Buğday diye bir filmi var ve ona audition vereceğim.
Hı.
İngilizce audition, yurt dışından bir cast direktörü falan yapıyor. Abi sonra telefon çaldı 2 ay sonra, sizi Kaplan filmden arıyorlar. Yırttım dedim, yani yeni mezun olmuş bir oyuncu. Düşünebiliyorsun yani ilk sinema filmin başrolü olacağım falan, böyle havalardayım ve İngilizce oynayacağım.
Evet.
Yurt dışına açılacağım kafasındayım.
Kesin festivaldesin.
O motivasyonla gittim Semih Bey'le görüşmeye. Ondan sonra hoş geldin canım, gel gel dedi. Şimdi bir tane rol var küçük diyaloglu, onu sana vereceğim dedi. Ve ben dedim zaten hani karakter diyaloglu değil miydi? Ben anlamadım. Hani ben dedim çok affedersiniz, özür dilerim Semih Bey ama dedim, ben başrolü audition verdim şu karaktere. Ha onu Hollywood oyuncuları oynayacak dedi. Sen dedi burada Paul diye bir karakter var dedi. Tamam dedim, ne diyeceğim peki yani diyaloglu derken hani bir metin şey ben göremedim çünkü Paul'u ana senaryoda yani bana verilen de. Paul şey dedi, tamam diyor dedi sadece. Tamam.